Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, la Costas favela. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, bella be be be.
Yeni şarkım bu. Bak şimdi ne? Cellat sella sella okuyacak sella sella. Bak, sela demek yani bu insanlar öldüğü zaman diyor ya, aslında çok anlamlı bir şarkı bu. İnsanlar öldüğü zaman sela okunduğu için yani sella sella, anladınız mı? Cellat sella sella okuyacak sela sela, anladınız mı? Şimşek abi teşekkür ederim. Yeni şarkım. İnşallah dislike rekorunu kıracağım.
Hiçbir şey yapmayan insanlar, hiçbir emek vermemiş insanlar kalkıp da burada benimle dalga geçecek. Vallahi kusura bakmayın da bizim verdiğimiz emekler, ben burada ne aşkı kullanarak yükseldim, ne bir insanların insanları basamak olarak kullanarak yükseldim, ne birinden prim yaparak yükseldim. Ben tek başıma yükseldim. İnin bir milyon videoma bakın. İnin en eski videolarıma bakın. Bir tane insandan prim yapmış mıyım bu zamana kadar? Şimdi buradaki bütün primciler kalkıp da bana işte yok bilmem ne, yok şöyle, yok cringe. Siz bana bunu diyemezsiniz. Bana bunu demeniz için hepinizin primsiz bir şekilde e, bu şu an bulunduğunuz yere, noktaya gelmeniz gerekiyordu. Hiç gördünüz mü? Ben bir buçuk yıl Burak'la sevgiliydim. Bir taneniz benim onunla videomu çıkarsın desin ki ama bak Merve onu kullanarak bu buraya geldi. Ben kimseyi kullanmadım bu zamana kadar. Kimseyi kullanmadım. Bir buçuk yıl boyunca ben bununla e, bununla sevgiliyim. Şununla bilmem neyim. Bak bu benim sevgilim. Ben bu... <laughs> İnsanların emeklerini bu kadar hiçe saymayın gerçekten.